Ne yapıyorsunuz siz ya? Selin ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ben bu zamana kadar babam öldü diyebildim. Öyle de kabul ettim. Ne bir aradı, ne iki satır bir şey yazdı. Anam rahmetli kahırlan göçtü gitti. Mezarını bileydik iyiydi diye her gün ağlardı o kadıncağız.
Abicim şu anda ne desen haklısın.
Sen bırak benim aklımı da. De bakayım bana ne oluyor ya? He? Babam pat diye bir gün geliyor. Ben yaşıyorum diyor. Git yeğenini hastaneden al diyor. Kardeşimin nikahlandığı gün kalkıp buraya geliyor. Ne film dönüyor burada ya? Ne oluyor ya?
Abicim, ben sana bir şey anlatacağım.
Allah rızası için anlat artık ya.
Gel. Lütfen. Neredeyse 5 yıl önce Fransa'da Osman'ın babasıyla tanıştık. Birbirimize çok aşık olduk. Türkiye'den iş için gelmişti. Kısa bir süre geri dönüp sonra yanıma gelecekti. Ama gelmedi, gelemedi.
He. Sen öldü dememiş miydin bu adam zaten?
Ölmedi.
Ya sabır.
Şşt, lütfen abi. Osman'ın kendi çocuğu olduğunu hiç bilemedi.
Sebep.
Öyle işte.
Öyle işte, böyle işte.
Abicim. Önemli konu bu değil zaten.
Daha önemlisi de var yani.
Abicim lütfen sakin ol. Osman'ın babası Kartal.
Kartal.
Hı.
Bizim Kartal. Nasıl ya? Sen buraya Kartal için mi geldin?
Yok. Burada olduğunu bilmiyordum.
Aziz Bey'le nikahlandın. Ne olacak şimdi?
Olacak bir şey yok. Aziz'le evli kalacağım.
Müsaade var mıdır?
Yürüyün bakayım haydi. Yürü, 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 yürü.
Nereye?
Cehennemin dibine, he?
Ne kadar ayıp Sadık, ne bağırıyorsun kıza?
Baba azıcık dedemle görüşseydim ya.
Yürü kızım, yürü. Sonra görürsün dedeni, çık. Yürü.